Aşağıdaki çiftlerden hangisinden doğabilecek çocukların B kan gruplu olma ihtimali %50'dir? Evet, şöyle bir bakarsak şuradan AA olabilir, AB olabilir, AB olabilir. Evet, BB olabilir. İkincisine bakalım. B0 olabilir, 0, 0 olabilir. Üçüncüsüne bakalım. AA, A0, AB, B0. Dördüncüsüne bakalım. Dördüncüsü de AB ve A0 olacak. Beşincisine bakalım. AA, AB, evet A0 ve B0. Soruda ne diyor? B kan grubundan olma olasılığı %50'dir. Burada baktığımız zaman B seçeneğinde bu oranı görmekteyiz. 1/2 oranında %50 oranında B kan grubu ortaya çıkmaktadır. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bireylerin kan gruplarıyla ilgili fenotipleri verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? 2 numaralı bireyin genotipi B0 büyük R küçük R'dir demiş. 2 nolu bireye bakarsak bundan 0 kan grubu oluşmuş mu? Oluşmuş. O zaman B 0'dır. Bundan RH negatif 3 nolu birey oluşmuş mu? Oluşmuş. O zaman büyük R küçük R'dir. Bu doğrudur. 1 numaralı birey RH bakımından heterozigottur. 1 nolu bireye bakıyoruz. Buradan 3 nolu RH negatif oluştuğuna göre demek ki bu heterozigottur. 3 numaralı birey 0 0 büyük R büyük R genotipli olabilir. Evet, şimdi yukarıdaki anne ve baba RH bakımından heterozigot olduğundan ve 3 numaralı birey büyük R büyük R genotipli olabilir demiş ama 3 nolu birey RH negatif olduğundan kesinlikle böyle bir şey olamaz. Çünkü küçük r küçük r'dir bu. Çünkü RH negatif. Cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu C seçeneği olacak.
Genotipli iki bireyin çaprazlanması sonucu al yuvar zarında A, B, RH antijenleri bulunduran bir bireyin oluşma ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bu çaprazlamada önce birinci çaprazlamayı yapalım. A0 ile BB'yi çaprazlarsak. Evet, şimdi burada AB, AB, B0, B0. Evet, bunların al yuvar zarında A, B antijenleri bulundurma ihtimali 1 var mı? Var. İkincide de var. Evet, 3 ve 4'te AB antijenleri yoktur. Şimdi ikinci çaprazlamaya gelelim. Küçük r küçük r ile büyük R küçük R'yi çaprazlarsak büyük R küçük R küçük R küçük R. Evet, bunlardan hangisinde antijen bulunur? Birinde bulunur. 1 bölü 2. Evet, şimdi yukarıdaki oran neydi? 2 bölü 4'tü. 2 bölü 4. Aşağıdaki oran ne? 1 bölü 2. Bu ihtimalleri çarparsak 2 bölü 8 ya da 1 bölü 4 oranına ulaşırız. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda bazı bireylerin kan grubu fenotipleri numaralandırılmış olarak verilmiştir. Tabloda numaralandırılan bireylerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış olur? 1, 3 ve 5 numaralı bireyler A antijeni bulundurur. Evet, 1 de var. 3 de var. 5 de var. Bunlar doğrudur. Yani bunların al yuvarların hücre zarında A proteini ya da A antijeni bulunur. 3 ve 4 numaralı bireyler B antijeni bulundurur. Evet, 3'te de AB kan grubu olduğundan var. Evet, 4'te de vardır. Bu da doğru. 6 numaralı bireyin al yuvar zarlarında kan grubuyla ilgili antijen bulunmaz. Çünkü 0 ve RH negatif olduğundan evet. 4 numaralı birey RH faktörü bakımından heterozigot genotiplidir. 4 numaralı birey RH bakımından öyle bir şey olabilir mi? Soru işareti bırakalım. Çünkü RH negatif demiş burada, homozigot olacak. 2 ve 6 numaralı bireyin kan plazmasında anti A ve anti B bulunur.
Evet, 2 ve 6 nolu bireylere bakalım. 0, 0. Bunlarda anti A ve anti B bulunur. Evet, doğru. Cevap D seçeneği olacak. RH faktörü bakımından heterozigot değil homozigot olacak. Küçük r, küçük r şeklinde cevap D seçeneği. Elif ve Ceyda'nın kan gruplarını tespit etmek için yapılan testlerin sonuçları aşağıda gösterilmiştir. Bu sonuçlara göre Elif ve Ceyda'nın kan grupları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi Elif'e bakalım. A'da çökelme yok, B'de var. O zaman bu B kan grubundandır. Ve anti D'de çökelme var. O zaman RH pozitiftir. Evet, bu Elif'inki. Ceyda'nınkine bakalım. A'da çökelme var. O zaman A kan grubundan, yani AB olamaz çünkü B'de çökelme yok. Ve anti D'de çökelme olmadığı için de RH negatiftir. Evet, Elif B RH pozitif. B RH pozitif. Evet, Ceyda'ya bakıyoruz. A RH negatif. Ve cevabımız C seçeneği olur. 3 bireyden alınan kan örnekleri ile ilgili 1, 2, 3 açıklamaları dikkate alınarak hangi bireylerin kan grubu fenotipleri kesin olarak belirlenebilir? Birinci birey kan plazmasında anti-B antikoru bulunduruyor. Anti-B antikoru bulunduruyor ise demek ki bu A kan grubudur. İkinci birey kan plazmasında antikor bulundurmuyor. O zaman bu evet ne olabilir? AB olabilir. Evet, AB olabilir. Üçüncü birey al yuvar zarında sadece A antijeni bulunduruyor. Bu da A kan grubundandır. Bu da bilinebilir. Fakat buradaki kan plazmasında demiş anti-B antikoru bulunduruyor. Sıfırda da olabilir bu. A kan grubunda da olabilir. Bundan dolayı net olamayız. Ancak 2 ve 3'te net bir durum var. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak.
A0 büyük R küçük r genotipli bir kadınla 0 0 büyük R küçük r genotipli bir erkeğin evliliğinden doğacak çocukların genotip çeşidi, fenotip çeşidi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, şimdi A0 0 0. Şimdi buradan A0 0 0'dan çocuklar A0 olabilir, 0 0 olabilir. Büyük R, küçük r, büyük R, küçük R'den ise doğacak çocuklar büyük R, büyük R, büyük R, küçük r, büyük R, küçük r, küçük R, küçük r. Şimdi burada 3'e 1 fenotip ayrışımı, genotip ayrışımı ise 1, 2, 1 şeklinde. Evet, iki farklı fenotip, iki farklı genotip. Genotip diyelim 2 çarpı 3, 6 edecek. Fenotipe bakalım. 2 çarpı 2, 4 farklı da fenotip vardır. Ve cevap B seçeneği olacak. Yukarıda kan grubu fenotipleri verilen bireylerden hangilerinin genotipi bilinemez? Evet, şimdi 1'e baktığımız zaman 1 A0 küçük r küçük r küçük r olduğunu negatif olduğundan A0 olduğunu 3 numaralı çocuğun, evet şuradaki 3 numaralının 0 0 olduğundan anlıyoruz. 0 0 küçük r küçük r. Öbür taraftaki A0, evet pozitif dediği için ama negatif çocuğu olduğu için büyük R küçük r şeklindedir. Evet. Şimdi aşağıdaki çocuklara baktığımız zaman 1 biliniyor, 2 biliniyor, 3 biliniyor. 1'in olduğu, 2'nin olduğu, 3'ün olduğu seçenekleri atarsak geriye E seçeneği kalıyor. Şimdi buradaki A0 mıdır, AA mıdır? Bu konuda emin değiliz. Yani A0 olabilir, AA da olabilir. Büyük R, büyük R de olabilir, büyük R, küçük R de olabilir. Aynı şekilde diğer taraftaki de AA da olabilir, A0 da olabilir. RH bakımından küçük r, küçük r. Bunu biliyoruz. Ancak AA mı, A0 mı bunu bilemiyoruz. Sorumuzun doğru cevabı 3 ve 4'ün beraber olduğu E seçeneği.
Yukarıdaki soy ağacını oluşturan bireylerle ilgili olarak 1-2-3 yargılarından hangileri kesin olarak doğrudur? Kadir, Burcu ve Berk heterozigot genotiplidir demiş. Şimdi olabilir mi? Evet, heterozigot genotiplidir. Şimdi burada kesin olarak doğruluk sorulduğu için bundan emin değiliz. Yani bu BB de olabilir, B0 da olabilir. Bunu nereden bilebiliriz? Herhangi bir ipucu yok. Bunu bilemeyiz. Birin olduğu seçenekleri atarız. Kadir, Burcu ve Berk al yuvarlarında B RH antijeni bulundururlar. B ve RH antijeni bulundururlar. Çünkü bunlar B kan grubundan B antijeni olduğu için RH pozitif olduğuna göre demek ki RH antijeni de vardır. Kadir, Burcu ve Berk anti A oluştururlar. A kan grubuna karşı antikor oluştururlar. Bu da kesindir. Cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. Yukarıdaki soy ağacında taralı bireyin al yuvar zarında A, B, O ve RH sistemi bakımından antijen bulundurmama ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, taralı bireye şöyle bir baktığımız zaman yani A aşağıda 0 çıktığı için A0 ve RH negatif çıktığı için büyük R küçük R çaprazlanacak. B0 büyük R küçük R. Şimdi buradaki ihtimallere şöyle bir bakalım. AB, A0, B0, 0, 0 ve büyük R, küçük R, büyük R, küçük R ile çaprazlarsam büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R şeklinde bireyler oluşacak. Antijen bulundurmama ihtimali hangisinde var? 0 kan grubunda var. 1/4. Onun dışında bir de küçük R, küçük R de var. O da 1/4. Bu iki ihtimalleri alıp çarparsam 1/4 ile 1/4'ü çarparsam 1/16 oranında, evet, al yuvarlarının zarında antijen bulundurmama ihtimaline ulaşırım. Çünkü şu ihtimaller önemli. A0 B0'dan 1/4, büyük R küçük R'den de 1/4 ihtimaline ulaşıyorum. Geneli bulmak için de bu ihtimalleri çarpmam gerekiyor. O da evet 1/16 şeklinde C seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. BRH pozitif kan gruplu bir anne ile ARH pozitif kan gruplu bir babanın 0 negatif kız çocukları olmuştur. Bu ailenin 5. çocuklarının kan gruplarının AB RH negatif kız olma ihtimali nedir? Şimdi 0 kan grubundan olduğu için B0 ve A0 genotiplidir. Şimdi pozitif pozitiflerin eğer negatif çocukları olduysa heterozigot demektir. Şu çaprazlamalarda AB, B0, A0, 0, 0. Evet. RH çaprazlamasında büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Şimdi bizde 5. çocuklarının kan grubunun AB, evet AB olma ihtimali 1/4. RH negatif olma ihtimali 1/4. Bir de kız olma ihtimalini vermiş ki evet 1/4, 1/4, bir de 1/2 kız olma ihtimali evet 1/2 olarak düşünürsek evet bu da kız olma ihtimali. Evet 1/32 rakamına ulaşırız. 1/32 rakamını da B seçeneğinde vermişler. Cevap B seçeneği olacak. İnsanlarda çok alellilik ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Bir karakterin kalıtımından sorumlu 2'den fazla, evet, gen bulunması durumuna çok alellilik denir. Bireyde bir karakterin kalıtımından sorumlu en fazla iki çeşit gen bulunur. Bu da doğru. Bir karakterin kalıtımından sorumlu alel genler aynı kromozomda bulunmaz. Farklı kromozomlarda bulunurlar. Cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu B seçeneği olur.